Buraya geliyor onlar.
Heli geldi.
Tepede duracaklar.
Hadi roketler.
Araba geldi.
Baba roketledim, iki tane araba geldi.
Hava motoru. Canı az. Hava motorunun canı az. Oha ne oluyor lan? Abi <laughs> geri gel. Bu nedir? Buradalar, takım geliyor.
Abi bir mermiye bir mermiye giderim.
Abi arkamızdan takım geliyor. Mesut abi gel. Mesut abi gel. Senin abi. Allah abi. Motor geliyor.
Tamam baba, o da gitti.
Şuraya bomba at. Oğlum oyuna ne oldu ya?
Bu da gitti baba.
Abi! Bana bir sis. Kaan.
Sis atın. Sis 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 sis. Atıyorum hemen. Hemen.
Attım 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 attım. Ben de adam geldi, vuruyor buraya.
Nerede?
yetmiş beş tarafında baygınım vardı.
Vuruyor baba, kö köprünün oradan vuruyor.
Vurdum biraz onları.
<coughs>
Baba benim rokette iki tane baygınım var şu anda.
Adam bana sıkıyor. Lan seni var ya ben. Kaç kişi orada var abi işarette?
Abi.
Oo çok kalabalık. Size geldim. Bana D R Q lazım ya.
Köprünün oradan birini çektim aldım.
Bana sıkıyor.
Bu nereden sıkıyor? El Hacı diyor.
İki kişi var. Yapma oyun. Oyun yapma oyun.
Oğlum yukarı çıkmış. İsmail. İsmail sis at. İsmail sis at. Yukarıda bak yüz on sekiz tarafı.
Ah.
<coughs>
Ben niye gittim ki? Abi biraz ayrıldım ama.
Ya onu yapmayacaktın işte Kaan.
Çok darlıyorlar. Evet. Çok darlıyorlardı.
Onu yapmayacaktın ama olsun. Adam burada.
Hı hı, üstünüzdeler. Gördü seni abi.
Attım onlara.
Hadi İsmail abi. Hadi İsmail abi. Bravo.
Baba üç, üç kişi geliyorlar.
Bravo be sana. Geldi geldi İsmail abi geldi. Arkanda Hakan abi.
Hakan baba arkanda.
Okay.
O bot.
Sana da elektrik çıkıyor. Aşağı inmen lazım.
Geliyorum Kaan baba. Çok uzaktasın ama.
Bana gelemezsin. Yetişemezsin. Bana gelme gelme. Alta in sen.
Ben
Yapma. Oo. Mesut abi, Hakan abi yardım edin. Tam önünüzde adam.
Nerede bu adam?
Gitti bir yere de nereye gitti o?
Gel benimle.
Adam dirildi. Önünüzde, İsmail abinin önünde. İki kişi daha atladı. Arkadan takım geliyor. Abi evin içinde, evin içinde. Heh. Abi arkadan takım geliyor. Haberiniz olsun.
Burayı koru, burayı koru, burayı koru. Lootunu yap, burayı koru. Adam yanımda.
Geldiler takım arkanızda. Bravo Mesut abi.
Çok güzel.
Geldi. Bravo sana.
Bu bombadan uzaklaş.
Bombadan patlayacak. Gel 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 Mesut abi gel.
Geliyorlar, geliyorlar. Bak bu taraftan geliyorlar.
Altta abi, gördün mü?
Oğlum içinden geçiyor la. Bir baygın.
Bravo. Bomba attı.
Oraya bir bomba at. Oraya bir bomba at köprünün altına.
Evet at baba.
Ben bastım. Ben bastım.
Geldim arkandayım.
Gel benimle.
Oh, sis at.
Tamam, bir baygın. Bomba at oraya.
Kaldıracak bomba at. Yukarıda bir daha var abi.
Baba otobüsün orada da var.
Hı hı. Adam yukarıda oradan.
Nerede?
Yukarıdan otobüsün oradan
Otobüsün oradan atıyor bir tane.
Yok yok, bu dördüncü nerede?
otobüsün oradan atıyor galiba abi.
Bunun arkadaşı.
Ha o gitti, kaçtı galiba, görmedim ben de.
Bomba atıyor bir de işte, o nerede? Baba köprünün diğer ucunda.
O karşı kıyıda da var.
Köprünün diğer ucunda. Ha burada bak.
Bu tarafa geçti.
Abi Mesut abi arkanızda var galiba.
Suya girecek mecbur.
Sağ arkanızda evet. Evet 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 tam önünüzde. Ha Mesut abi orada. Sol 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 sol.
Tamam abi. Bu tarafta değil abi.
Hayır hayır abi sol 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 sol. Ha otobüsün orada. O taraftan bir yerden atış geliyor abi önünüzde.
Ha, Hakan abi ha burada otobüsün içinde.
Benle oyna, benle oyna.
Evet evet yanında.
Benle oyna.
İsmail abi vur onu.
Abi alan burası. Sizin orada ne işiniz var ya?
Only two teams left, getting close to victory.
Tamam önümdeki kaldı.
Aldı. Bitti.
İşte bu.
Bize sağ.
Brrrr.